Yerel ve ulusal basından gündeme ilişkin gelişmelerle Beyzade F M T V Ana Haber başlıyor. TÜİK iki bin yirmi yılına ait karayolları trafik kazaları istatistiklerini yayımladı. Bu istatistiğe göre Hatay ölümlü yaralamalı kaza sayısında seksen bir il içerisinde onuncu sırada yer alıyor. C H P Hatay Milletvekili Mehmet Güzelmansur da Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda karayollarına seslenerek Hatay'da güvenli sürüş için ölümlü kazaları ve maddi hasarlı kazaları azaltmak için gerekli yatırımları yapmasını istedi.
Sayın Başkan, dün TÜİK iki bin yirmi karayolu trafik kaza istatistiklerini yayınladı. Buna göre Hatay ölümlü, yaralanmalı kaza sayısında seksen bir il içerisinde onuncu sırada yer alıyor. Hatay'da ölümlü, yaralanmalı kaza sayısının bu kadar yüksek olmasının sebebi sürücü hatası değil. Hatay'da karayolları ötesindeki yollar ölüm saçıyor. Girin Google'a ölüm yolu yazın, karşınıza en çok Hatay'daki yollar çıkar. Edirne'den başlayıp Belen'den sonra yapılmayan otoyol, ısrarla kaçış rampası yapılmayan İskenderun'daki deniz alayı mevkisindeki yol, sekiz yıldır bitirilmeyen, orta refüjü olmayan, uyarıcı levhaları eksik olan Antakya Samandağ yolu. Bu ölüm yollarındaki birkaçı. Karayollarına sesleniyorum. Hatay'da güvenli sürüş için, ölümlü kazaları, maddi hasarlı kazaları azaltmak için gerekli yatırımları yapın. Hatay'a artık hizmet verin. Hizmet.
Saygıdeğer il başkanım, çok saygıdeğer belediye başkanlarım, çok saygıdeğer basın, basınımızın güzide temsilcileri.
AK Parti Hatay İl Başkanı Adem Yeşildal basın mensuplarıyla bir araya geldi. Gerçekleştirilen toplantıya il ilçe belediye başkanlarının yanı sıra parti kadın kolları, gençlik kolları, il başkanlarıyla başkan yardımcıları ve çok sayıda basın mensubu katıldı. Büyükşehir Belediyesi'nin HADO diye bir projesi olduğunu ve bu projeyi hayata geçirmediğini ifade eden Yeşildal şunları söyledi.
Yerim yok dedi Büyükşehir. Buyurun, yeni bitirdiğimiz Madenli'deki balıkçı barınağını, orada bir alanı, yani bizim Devlet Hava Meydanları, Liman İşletmeleri Genel Müdürlüğü'ne ait olan yeri Vali Bey'in öncülüğünde milletvekillerimizin desteğiyle tahsis ettik. Umarım şehre kazandırır ve işletebilir. Bizim elimizde başka veriler var. Ama engelleniyorum, yapılmam istenmiyor falan denmesin diye biz sağlayabileceğimiz her türlü imkanı sağladık, sağlamaya devam ediyoruz.
Başkan Yeşildal, Büyükşehir Başkanı'nın önümüzdeki meclis toplantısında yeni borçlanmalar talep ettiğini ifade etti.
Biz AK Parti grubu olarak, Cumhur İttifakı olarak bu şehre yapılacak her hayırlı hizmete destek olacağız.
Yetki istiyorsa mecliste yetki vereceğiz. Kaynağın temini noktasında da bakanlıklarla, genel müdürlüklerle temas halinde olacağız. Şimdi AK Parti grubu olarak da Cumhur İttifakı olarak da bu borçlanma talebinin kalem kalem arkadaşlar irdeliyorlar. Ve büyükşehirin ilgilileriyle de diyalog halindeler doğal olarak ve olacaklar. Bu borçlanma talebine bizim bakış açımız ne olacak? Biraz önce söylediğimden çıkarırsınız. Bu şehre katma değer sağlayacak ve doğru olduğuna inandığımız her hizmete destek olacağız arkadaşlar. Bakın açık ve net söylüyorum.
Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı'nı yanlış yapılan çalışmalarla eleştiren Başkan Yeşildal, Hatay'da çöp, çukur, çamura ilaveten çarçur ve çuvallama durumuyla karşı karşıya olduğunu vurguladı.
Kanalizasyon var, arıtma yok. Arıtma var, kanalizasyon yok. Köprü var, yol yok. Arsuz gibi bir yerde. Yol var, köprü yok. Köprü var, yol yok. Aynı cümle içerisinde en çok altyapıyı yapan benim, içme suyu boruları sağlıksızdı, bunların tamamına yakınını değiştirdim deyip ardından hatta isale hatlarını da değiştirdim deyip özellikle Harbiye'den, Defne'den Antakya'ya gelen içme suyu isale hattını da değiştirdim deyip ama aynı cümle içerisinde kayıp kaçak oranım yüzde seksen diyen birini ben hayatımda ilk kez görüyorum.
Başkan Yeşildal, sağlık çalışanlarının ve fedakarlıklarının sayesinde dünya üzerinde pandemi sürecini en doğru yöneten ülkenin Türkiye olduğunu vurguladı.
Ama hükümetimiz bir destek ortaya koydu. Tam kapalı esnafımıza kimine üç bin, kimine beş bin, kimine sekiz bin hibe verdi. Bakın lütuf değil. Vatandaşımız sabretti, bu mücadeleye destek verdi. Hükümetimiz de şartları ne yaparak, zorlayarak bu imkanları halkımıza sundu. Peki başka kim ne yaptı? Çevre illerimize bakıyoruz. Belediyelerimiz, büyükşehir belediyelerimiz kendi uhdesinde olan her türlü hizmette ya indirime gitti ya hibe, hibe etti.
İl Başkanı Adem Yeşildal'ın ardından ilçe belediye başkanları da kısa selamlama konuşması yaptı. Açıklamaların ardından basın toplantısı son buldu.
Gerçekleştirdik. Bunun da takribi miktarı
Lezzetlerimizde herhangi bir katkı maddesi, glikoz, tatlandırıcı, koruyucu madde bulunmamaktadır. Bu desturla ilk günkü gibi imalatlarımız devam etmektedir.
Yarım asırdan fazla süredir üretilen ve ünü ülke sınırlarını aşan Yayladağ lokumuna ilgi her geçen gün artıyor.
Hatay'ın Yayladağ ilçesinde dört kuşaktır aynı aile tarafından üretimi yapılan lokum hemen hemen Türkiye'nin tüm illerinden sipariş alıyor. Şeker, nişasta, limon tuzu ve su karışımıyla elde edilen malzemenin yüz elli derecede kaynatılmasının ardından tepsilere dökülerek kesimi yapılması ve yaklaşık iki gün bekletilmesiyle birlikte satışa sunulan Yayladağ Okay lokumunun sırrı ustalığında. İlçenin adıyla özdeşleşen lokum katkısız olması ve mide ağrısı yapmamasıyla tercih nedeni oluyor. Aynı ailenin bireyleri tarafından yapılan üretim usta çırak ilişkisiyle devam ediyor. Lokum üreticisi Ahmet Okay, kuşaktan kuşağa altmış yıldır lokum ürettiklerini belirtti.
yirmi çeşit lokumumuz var. Fıstıklı, cevizli, bol cevizli, bol fındıklı ve bu ürünlerde yaklaşık altmış yıldır herhangi bir katkı maddesi olmadığı gibi fıstığımız, fındığımız kaliteli bir şekilde kullanmaktayız. Müşterimiz de son derece memnun. Bundan dolayı da gururluyuz.
İnternet satışlarında oldukça talebin olduğunu belirten Okay, müşterilerin ürün kalitesi bakımından çok memnun olduklarını ifade etti.
Fiyat olarak da yaklaşık diğer Afyon, diğer lokumlara göre fıstıklı gruplar yüzde otuz daha avantajlı fiyatlar. Gelen müşteriler de bunu zaten belirtiyorlar. Bu yönden de biz müşterilerimize daha uygun, daha kaliteli mal satmış oluyoruz.
Muhtar seçimimiz herkese hayırlı olsun. Herkesin böyle düzenli olmasını tebrik ederim. Teşekkürler, hayırlı günler.
Yurt genelinde yedi yüz altmış dört köy ve mahallede ölüm ya da farklı nedenlerle boşalan muhtarlıklar için seçim yapıldı. Hatay'da sekiz mahallede yapılan ara muhtarlık seçimleri sonuçlandı. Antakya, İskenderun, Samandağ, Kırıkhan, Defne ve Belen ilçelerinde yapılan muhtarlık seçimlerinde Antakya Cumhuriyet Mahallesi'ne Bekir Kutlu, Antakya Karlısu Mahallesi'ne Mehmet İncecik, İskenderun Kocatepe Mahallesi'ne Ahmet Sevinç, Samandağ Yeşilköy Mahallesi'ne Ethem Aksoy, Kırıkhan Aydınlı Mahallesi'ne Recep Göğebakan, Kırıkhan Gültepe Mahallesi'ne Halil Denizoğlu, Defne Toygarlı Mahallesi'ne İbrahim Karaoğlu ve Belen Cumhuriyet Mahallesi'ne de Hüseyin Geleceği muhtar seçildi. Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu Başkanlığında aylık il başkanları ve il müfettişleri toplantısı video konferans yöntemiyle gerçekleşti. Genel Başkan Yardımcılarının da katıldığı online toplantıya Hatay İl Başkanı Mustafa E ve İl Müfettişi Hamza Çalışkan da iştirak etti.
İl başkanları bölgelerindeki çalışmalar hakkında bilgi verirken, Genel Başkan Temel Karamollaoğlu, Irak'ın kuzeyinde yürütülen operasyonda şehit düşen kahraman askerimize Allah'tan rahmet, acılı ailesine sabır ve başsağlığı diledikten sonra gündemi değerlendiren bir konuşma yaptı. Geçtiğimiz günlerde Esnaf Kongresi adıyla online gerçekleşen esnafın sorunlarının konuşulduğu etkinliğin ikincisinin on Haziran Perşembe günü Çiftçi Kongresi konseptiyle gerçekleştirileceğini hatırlatan Karamollaoğlu, bu hafta çiftçilerin sorunları ve çözümlerinin konuşulacağını söyledi. Genel Başkan Temel Karamollaoğlu, yetkililer esnafımızın dertleriyle dertleneceklerine borçlu olanlara banka yolunu gösteriyorlar. Biz sorunları, gerçek gündemi konuşmaya, çözüm için çabalamaya devam edeceğiz, dedi. Hatay'da plakasız sepetli motosikletiyle trafik ekiplerini fark ederek ters yöne kaçmaya çalışan sürücü kovalamaca sonucunda yakalandı. Hatay Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü ekipleri İskenderun Antakya Karayolu Karaali Kavşağı'nda drone destekli denetim gerçekleştirdi. Plakasız sepetli motosikletiyle yolculuk yaptığı belirlenen bir sürücü, trafik ekiplerini fark ederek ters yöne kaçmaya çalıştığı anlar kameraya saniye saniye yansıdı. Ters yönde hızla ilerleyen ve trafiği tehlikeye düşüren motosiklet sürücüsü, trafik ekiplerinin takibi sonucu ara sokakta kıstırılarak yakalandı. Yapılan denetimlerde kırmızı ışık ihlali, hurdaya çıkartılan araçla yolculuk, ters yön ve emniyet şeridi ihlali yapan araçları drone tespit eden trafik ekipleri, kırk sürücüye kırk beş bin beş yüz altmış altı lira ceza kesti. Hatay'da Asi Nehri'nde Suriye'den gönderildiği tahmin edilen mavi renkli iki varil içerisinde dört yüz elli bin adet uyuşturucu hap bulundu. Alınan bilgiye göre Reyhanlı ilçesi Demirbüken Piyade Hudut Karakolu sorumluluk sahasında sınır hattında nöbet tutan askerler, Suriye'den Türkiye istikametine doğru Asi Nehri içinde iki adet mavi renkli varil tespit etti. Askerler tarafından karaya çekilen variller kontrol edildiğinde içinden toplam dört yüz elli bin adet Kaptagon adlı uyuşturucu hap ele geçirildi. Olayla ilgili inceleme sürüyor. Hatay'ın Samandağ ilçesinde Sarp Kayaların yamacında ziyaretçileri tarihi yolculuğa çıkaran Aşık Maşuk Kehanet Ocağı'nın turizme kazandırılması isteniyor. İlçeye bağlı Kapısuyu Mahallesi'nde yeşillikler içerisinde oluşturulan yürüyüş yolunun takip edilmesiyle ulaşılan Aşık Maşuk Kehanet Ocağı'na yaklaşık otuz basamaklı bir merdivenle çıkılıyor.
elli yıldır Kapısuyu Mahallesi'nde, Hatay Samandağ Kapısuyu Mahallesi'nde ikamet etmekteyim.
Aşık Maşuk denen noktamızda e, yıllardır çocukluğumuz buralarda geçti. Tabi e, rivayetler vardı Aşık Maşuk'la ilgili. Şu arkamızda gördüğünüz noktada e, işte Hazreti Ali'nin yaşadığı rivayet edilmektedir. E, daha öncesinde burada e, demir merdivenlerin yerinde bir tane ahşaptan yapılmış, andız ağacından yapılmış ekli e, merdiven vardı. Ben çocukluğumda çok e, buralarda gördüm, geldim, oynadım. O merdivenin bir gece e, aşağıda Musa Pınarı dediğimiz noktaya atıldığı, daha sonraki gün ise tekrar yerine geldiği e, rivayet edilmektedir.
Mahalle sakinlerinden Mehmet Yüksel, elli yıldır Kapısuyu Mahallesi'nde oturduğunu belirtti. Aşık Maşuk Kehanet Ocağı'nın turizme kazandırılması gerektiğini belirten Yüksel, kültür bizim için önemlidir. Artık sarp kayalardan oluşan bu güzelliğin gün yüzüne çıkarılmasını bekliyoruz, dedi.
İşte bölge için e, turizmde kullanabileceğiniz bir noktalardan bir tanesi. Yerden yüksekliği yaklaşık bir e, on metre, on beş metre e, civarında yukarı bir merdivenle çıkıyorsunuz. İşte burada e, yukarıdan gelen yağmur sularını biriktirebilecekleri bir kuyu oluşturmuşlar. E, ikamelerini yukarıdan, yani aşağıdan gelecek saldırılardan korunabilmek için böyle bir yönteme başvurmuşlar. E, mümkün mertebe burada ikamelerini belli bir süre yetecek kadar yapmışlar.
Adana'da dün kaybolan on yedi yaşındaki gencin cesedi sulama kanalında bulundu. Alınan bilgiye göre Merkez Yüreğir ilçesi Kazım Karabekir mahallesinde oturan on yedi yaşındaki Muhammed Cihan, dün öğle saatlerinde evden ayrıldı. Bir süre sonra kendisinden haber alamayan ailesi Muhammed'i mahallede aradı ancak bulamadı. Gencin serinlemek için Gülhatmi Caddesi'ndeki sulama kanalına girmiş olabileceğini değerlendiren ailesinin durumu bildirmesi üzerine bölgeye polis, sağlık ve itfaiye bağlı Cankur ekipleri sevk edildi. Dün yapılan aramalarda gencin izine rastlanmadı. Devlet su işleriyle görüşülerek sulama kanalının suyu kesildi. Bu sabah dalgıç polisler tekrar sulama kanalında arama başlattı. Gencin cesedi ilk aranan yerden yaklaşık üç kilometre uzaklıkta Levent Köprüsü altında bulundu. Gencin cesedinin kanaldan çıkarılışını gözyaşları içinde köprüden izleyen yakınlarının ağıtları yürekleri dağladı. Bu olayla birlikte son on yılda Adana'da yüz seksen beş kişi boğularak hayatını kaybetti.
Adana'da Seyhan Devlet Hastanesi bünyesinde faaliyet gösteren sigara bırakma polikliniği, pandemiyi fırsata çevirerek hastanede koronavirüs tedavisi gören yirmi kişinin sigarayı bırakmasını sağladı. Konuyla ilgili açıklamalarda bulunan sigara bırakma polikliniği uzman hemşire Ayşe Turan, hastalarla yüz yüze ve telefonla görüşerek sigarayı bırakmalarını sağladıklarını belirtti.
Covid on dokuz tanılı hastaların e, belirli bir zaman aralığında olan kişileri aldık. Sonra bunlara telefonla ulaşım sağladık. E, sigara içip içmediklerini sorguladık. Aynı zamanda hastalık süreçlerini de e, sorgulamış olduk. E, sigara içmeyenleri tebrik ettik. Bırakmış olanların kazanımlarından bahsettik. Sigara içenlere de bırakmak isteyip istemediklerini sorduk. E, evet ben sigarayı bırakmak istiyorum diyenlere de danışmanlık hizmeti verebileceğimizi söyledik ve biz bu hastaları e, ilk on beş günde e, sonrasında ayda bir olmak üzere üç ay, altı ve dokuzuncu aylarda tekrar telefonla görüşmelerimizi sağladık. Ve bu hastalarımızdan danışmanlık hizmetiyle bırakan e, kırk küsür e, hastamız vardı ve bunlardan e, yüzde elli beş oranında on birinci ayda e, bıraktıklarını tespit ettik. E, danışmanlık hizmetiyle bile e, ya da öneriyle bile sigara bırakılabiliyor.
Koronavirüse yakalandıktan sonra sigarayı bırakmaya karar veren özel güvenlik görevlisi Murat Dönmez ise sigarayı bıraktıktan sonra sıfır kilometre bir otomobil aldığını söyledi.
Şu an bıraktım, çok mutluyum. Ee, uyku düzenim, her şeyim daha sağlıklı ve daha mutluyum, daha huzurluyum. Covid geçirdim. Ee, Covid geçirdikten sonra sigarayı bırakmayı düşündüm. Yani bıraktığım için de çok mutluyum. Kesinlikle bırakmaktan korkmasınlar. Çünkü daha sağlıklı bir hayatları olacak, daha düzenli, aynı zamanda daha mutlu olacaklar. Evindeki huzura kadar yansıyor. Ee, bence herkes bırakmalı. Bence sigara olmamalı. Aynı zamanda şöyle bir şey de var. Ee, hem maddi hem manevi olarak. Mesela örneğin sigara içerken ben hiçbir şeyin sahibi değildim. Ama şu an e, sıfır bir araç aldım kendime. Yani günde sigaraya verdiğim kırk milyon parayı bir köşeye atarak bir araba, araç sahibi oldum.
Adana Emniyet Müdürlüğü ekipleri kaçakçılık suçunun önlenmesine yönelik yürüttüğü çalışma kapsamında çeşitli operasyonlar düzenledi. Baskınlarda ev ve iş yerlerinde yapılan aramalarda gümrük kaçağı üç bin beş yüz doksan beş paket sigara ve beş bin sekiz yüz güneş gözlüğü ele geçirildi. Öte yandan polis kontrol noktasında durdurulan bir yolcu otobüsünde hassas burunlu köpek tiryaki ile yapılan aramada gümrük kaçağı iki yüz seksen kilogram nargile tütünü ele geçirildi. Operasyonda gözaltına alınan sekiz kişi emniyetteki işlemlerin ardından adliyeye sevk edildi.
Mersin'de on dört ayrı evden hırsızlık yaptıkları iddiasıyla gözaltına alınan iki kişi tutuklandı. Saç tıraşlarından tespit edilerek yakalanan şüphelilerin bazı ikametlere girme anları güvenlik kameraları tarafından saniye saniye görüntülendi. Edinilen bilgiye göre Mersin İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü'ne bağlı Hırsızlık Büro Amirliği ekipleri, Toroslar ve Akdeniz ilçelerinde askıcılık yöntemiyle on dört ikametten hırsızlıkla ilgili çalışma başlattı. Bölgedeki tüm güvenlik kameralarını inceleyen ekipler, saç tıraşlarından hırsızlık olaylarını daha önce suç kaydı bulunan N D ve F D'nin yaptığını tespit etti. Bunun üzerine belirlenen adreslere operasyon yapan ekipler, biri on sekiz yaşından küçük iki kişiyi gözaltına aldı. Emniyetteki işlemlerin ardından adliyeye sevk edilen şahıslar çıkarıldıkları mahkemece tutuklandı. Öte yandan şüphelilerin bazı ikametlere girme anları da güvenlik kameraları tarafından saniye saniye görüntülendi. Görüntülerde ikametlere rahat bir şekilde gelen şahıslar önce etrafı kontrol ediyorlar. Daha sonra biri ikamete girerken diğer şüpheli ise dışarıda kalarak etrafı gözetliyor. Ardından rahat bir şekilde ikametlerden ayrılan şahıslar yürüyerek bölgeden uzaklaşıyor.
Ayağında tut ya.
Ayağından ikiniz birlikte tutun babanızla. Babanızla beraber tutun.
Mersin'de henüz bilinmeyen bir nedenle beş katlı binanın çatısına çıkan bir şahıs bir süre asılı kaldığı binanın çatısından beşinci katın balkonuna düşerek kurtuldu. Olay anı bir vatandaşın cep telefonu kamerasıyla saniye saniye kaydedilerek sosyal medyada yayınlandı. İddiaya göre Merkez Yenişehir ilçesi kırk beş Evler Mahallesi'nde sabahın erken saatlerinde bir şahıs çıktığı beş katlı binanın çatısında asılı kaldı. Düşme tehlikesi geçiren şahsın yardım çığlıklarını duyan binadaki vatandaşların büyük bölümü balkonlarına çıkarak olayı korku dolu gözlerle izledi.
Niye içmiyorsun?
Tutmuyorlar.
Binanın çatısında bir süre asılı kalarak ölümle burun buruna gelen şahıs kendini daha sonra beşinci katın balkonuna bıraktı.
Ya gitmez gitmez. Kendisine girecek içeri bak. Kendisine.
Tut ha.
Balkon demirinin üzerine düşen şahsın yardımına evdekiler yetişti. Şahsın binaya hangi amaçla çıktığıysa öğrenilemedi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, terör örgütü P K K'nın üst düzey yöneticilerinden Mahmur Genel Sorumlusu Selman Bozkır'ın etkisiz hale getirildiğini duyurdu.
Twitter hesabından bir açıklama yapan Cumhurbaşkanı Erdoğan, buradan milletimize güzel bir haber vermek istiyorum. Terör örgütü P K K'nın üst düzey yöneticisi ve Mahmur Genel Sorumlusu Doktor Hüseyin Kod adlı Selman Bozkır, dün Milli İstihbarat Teşkilatımızın kahramanları tarafından etkisiz hale getirildi. Bu başarılı operasyonda emeği geçen tüm arkadaşlarıma milletim adına teşekkür ediyorum. Hain ve bölücü örgütün Mahmur'u terörün kuluçka merkezi olarak kullanmasına müsaade etmeyecek, terörü kaynağında kurutmaya devam edeceğiz ifadelerini kullandı. Hatayspor Onursal Başkanı Lütfü Savaş, Süper Lig'in gol kralı Boupendza'ya İngiltere, İtalya ve İspanya'dan tekliflerin olduğunu söyledi. Savaş, yirmi dört yaşındaki futbolcuyu sekiz milyon avronun altında bir bonservis bedeline satmak istemediklerini dile getirdi. Geçtiğimiz sezonun flaş takımlarından olan ve ligi altıncı sırada bitiren Hatayspor'da transfer çalışmaları devam ediyor. Yabancı kuralının gelmesiyle birlikte daha çok Türk futbolculara yönelen Bordo Beyazlılar'da ayrıca golcü futbolcu Boupendza'ya da İngiltere, İtalya ve İspanya'dan teklifler var. Hatayspor Onursal Başkanı Lütfü Savaş yaptığı açıklamada dengeli bir takım kurmak istediklerini, hem tecrübeli hem de gelecek vadeden futbolcular transfer ettiklerini belirtti.
Takım oluşturmaya çalışıyoruz. E, her ikisi için de bu geçerli, yerli yabancı. E, çok şükür şu ana kadar e, beklentilerimizin e, üzerinde hemen hemen hem e, transfer yaptık ve transferde görüştüğümüz futbolcularda da gelişmeler e, iyi gidiyor. E, İngiltere, e, İtalya ve İspanya'dan teklifler var. Bunların bir kısmı resmi, resmi olmayan teklifler de var. En iyisini e, yapmaya çalışıyoruz. Tabii ki bizim sözleşmeli oyuncumuz kalırsa Türkiye'de oynayacak ama kalmazsa da e, Hatayspor'a istiyoruz ki daha önce e, sekiz milyon yüz bin euroyu görmüş bir futbolcu, imzasını da atmıştık. Onun aşağısını satmayı düşünmüyoruz ama o civarlarda şu anda müşterisi, daha doğrusu alıcı takımı var. E, muhtemelen de on beş Haziran'dan sonra da bu daha da e, hızlanır süreç. Ne giderse kayıp, ne kalırsa e, bizi üzecek bir sonuç olur. Ama e, gördüğüm kadarıyla alıcılar ısrarlı. E, alıcıların ısrarı devam ederse belli bir noktada buluşursak da biz Boupendza'yı e, başka takıma verebiliriz.